Dünyanın en iyi faresi elimde duruyor. Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte Logitech MX Master 4'ü inceliyoruz. Evet, iddialı bir başlık bilerek attık. Ofiste nasıl başlayayım diye sordum herkese. Bu farenin özellikle nasıl tanımlanacağını da kendi aramızda konuştuk ve dünyanın en iyi faresi diyebilir miyiz dediğim zaman istisnasız herkes evet diyebiliriz dedi. Ama bu oyuncular için dünyanın en iyi faresi değil arkadaşlar. Sadece 125 Hz polling rate, yani raporlama hızı olan bir fare. Peki bu fareye o zaman nasıl dünyanın en iyi faresi diyebiliriz? Açıklayayım. Bu özellikle bilgisayarla para kazanan, hayatını kazanan, çalışan insanlar için dünyanın en iyi faresi. Yoksa e-sporcular, oyuncular için 150 gramlık bir farenin en iyi fare olarak nitelendirilmesine imkan yok. Fakat Excel'de kaydırma yaparken şu yukarıdaki manyetik kaydırma tekeriyle bir saniyede 1000 satır kaydırıp tık diye durduğunuzda piksel mükemmel bir şekilde durabildiğiniz fare de Logitech'in MX Master serisinde oluyor. Daha önce Master 3S modeline de yine övgüyle yaklaşmıştık. Şu an ofiste Umut'un kullandığı, ondan önce Mehmet Ali'nin kullandığı beyaz modeli görüyorsunuz. Bu 3S modelinden sonra yıllar geçti yeni 4 modeli çıkana kadar ve bazı şeyler değişti. Mesela bilgisayara takanlar klasik tip A bir dongle kullanırken artık tip C bir dongle kullanıyor. Yani kutunun içerisinden çıkan alıcı artık ultrabook'lara, ince bilgisayarlara ve sistemlere uysun diye bu şekilde ince uç ile yapılıyor. Keza benim burada kullandığım ultra ince bilgisayara taktığım zaman da nasıl durduğunu görebilirsiniz. Elbette bu Bluetooth ile bağlanıyor. Şu altına bastığınız zaman 3 sistem arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani aslında bu alıcıya ihtiyacınız yok. Fakat bu alıcı özellikle kalabalık ofis ortamlarında 200 tane bilgisayar falan varsa Bluetooth sinyallerinin karışmasını engelliyor. Biz bunu CES fuarında bir ton editör çekim yaparken mikrofonlarla yaşadık arkadaşlar. Gerçekten kendi başınıza bilgisayar kullanırken yaşayabileceğiniz bir şey değil bu. Sonra dedim ki ben bu videoyu çekeceğim. Bir yandan konuşuyorum. Ofiste yazı işleri müdüründen hemen bir fotoğraf geldi. Dedi ki ya benim eski farem elimde kullanılmaktan her tarafı eskidi. Evet, Logitech fare kullanıcılarının birkaç tane çok ciddi şikayeti var arkadaşlar. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Artıya artı, eksi eksi. Her şeyi konuştuğumuz zaman bakın bu açık renk farenin buralarının karardığını göreceksiniz. Buradaki yanındaki plastikler uzun yıllar kullanımda 4 sene 5 sene kullanımda eriyor. Bu fareyi alan adam bu fareye iyi bir para veriyor. Şimdi 120 dolar, 100 dolar, 50 dolar gibi fiyatlar normal 5-10 dolarlık eski alıştığımız klasik farelerin çok üzerinde fiyatlar. Burada çıkış fiyatları gittikçe artan fareleri ömür boyu kullanmak istememizden daha doğal ne olabilir?
Doğal olarak eleştirilerde buradaki plastiklerin erimesi ciddi bir sorun olarak nitelendiriliyor. Buna karşın bu farenin yenisini yine gidip insanlar alıyor ve kullanıyor. Logitech bu sefer bir şeyi farklı yapmış. Farenin fiyatını daha önceki 3S'e göre arttırmış ama burada plastik değil silikon kullanmış. Yani bu sefer iki taraftaki silikonun 4-5 yıl sonra bu kadar erimeyeceğini tahmin edebiliriz. Elbette kullandığımız zaman göreceğiz. Erimiş de olabilir ama malzeme silikon ve plastik arasında değiştiği zaman arkadaşlar temizlenmesi çok daha kolay oluyor. Materyalin uzun vadede çok ağır ultraviyole almadığı zaman o kadar fazla eskimeyeceğini şu an tahmin edebiliyoruz. Yani yine yumuşak bir materyal var yanlarda ama uzun vadede o kadar erimeyecek. Farenin üst kısmında da şeffaf ve sağlam bir şekilde plastiğin hissiyatının daha katı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani bu kısımların da yine yıpranmaya daha dayanıklı olduğunu biliyoruz. Alt kısımda Phillips Screwdriver Head denilen artı şeklinde yıldız tornavida ile açılabilen vidalı uçları görüyorsunuz. Bu fare artık onarılabilsin, içerisi açılabilsin diye Avrupa Birliği'nin ve dünyanın sürdürülebilirliğine yönelik olarak tasarlanmış. Karbon emisyonları daha düşük. Kutudan kablo bile çıkmayacak şekilde tasarlanmış. Bu da bazı artı ve eksileri birlikte getiriyor. Kutunun içerisinden bir şarj cihazı, bir kablo çıkmaması artık evrensel bir hale geldi. Sadece farenin kendisi, bir tane de alıcı çıkıyor. Hatta bunların kurumsallarında kutu da değişiyor. Bizim şu an baktığımız kutu 3-4 farklı, yani birkaç tane farklı kutudan bir tanesi. Logitech'in sitesinde farklı seçenekleri görebilirsiniz. Bir kutu içeriği falan artık beklemeyin. Burada eksi nokta, ilk defa bilgisayar kuracak bir kullanıcı bunun şarj kablosunu herhangi bir tip C kablo kullanmak zorunda, elinde olmayabilir. Ama bizim gibi devamlı zaten ürün deneyen ya da elinde farklı bir cihaz olan ya da telefon olan herhangi bir kullanıcı da artık bir tane tip C kablo da bulunuyor. Çöplük olmaması için bir artı. Ben burada birazcık arada kaldım açıkçası. Kutuya koymayıp da fiyatın artması bir yandan eksi, bir yandan da çöplük olmaması artı. Çünkü kullanmadığım çekmecelerde bir ton kablo var. Diğer yandan farenin onarılabilir olması, içinin kolay açılabilir olması, bataryasının ileride değiştirilmesini ve şu alttaki skatezler gibi eriyecek kısımları düzeltebilmek, kazıyabilmek, ardından yenilerini yapıştırabilmek, farenin uzun vadede nasıl diyeyim bu sefer evladiyelik olduğunu gösteren unsurlar. Bu da hoşuma giden bir nokta oldu. Zaten şu tekerleri bir ellediğiniz zaman, farenin şuradaki kısımlarını kaydırdığınız zaman farenin ne kadar sağlam olduğunu hissediyorsunuz. Önceki model 140 gram, bu 150 gram arkadaşlar. Adamlar daha ağır fare yapıyor. Diyeceksiniz ya her şeyin hafif olduğu dünyada oyuncu fareleri artık böyle tüy gibi 30-40 gramlara falan indi. Neden ağır yapıyorlar?
Bunu iş yaparken anlıyorsunuz. İnsanoğlunun kasları, beyni, eli belli bir ağırlık, belli bir titreşim, belli bir şeyler hissetmeye alışmış durumda. Hiçbir şeyi hissetmediğiniz, dokunduğunuzda geri dönüş almadığınız bir kullanımda siz de kayboluyorsunuz. Hayalet gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Bu fare ağır ve kullanırken kendisini hissettiriyor. Sadece hissettirmekle kalmıyor. En büyük, en güzel yeni özellik olan haptic feedback ile titreştiriyor. Logitech o kadar iyi bir haptic feedback tasarlamış ki baş parmak ile tuşa bastırdığınızda MacBook'lardaki trackpad'de hissedilen o sihirli titreşimi size hissettiriyor. Bu biraz kullanıcı deneyimiyle alakalı. Gerçekten çok kaliteli haptic feedback motorları, titreşim motorlarının ayarlarını, hislerini anladığınız zaman ucuz titreşim motorlarıyla arada fark olduğunu görüyorsunuz. Ağır, metal, sağlam, güven veren bir kasadaki hissiyattaki titreşim ile hafif plastik bir kasadaki dandik bir elektrik motorunun dırrrr diye titremesi arasında çok büyük bir fark var. Bu ancak dokunarak ve hissedilerek anlaşılacak bir şey. Burada Logi Options üzerinden özellikle ayarlayabileceğiniz farklı şiddet seviyelerinde titreşen bir motor var ve bu kendisini çok güzel bir şekilde hissettiriyor. Bastığınız zaman uygulamayı kurduğunuzda açılan bir teker sık kullandığınız kısa yollara çok hızlı bir erişim veriyor. Ve bunu özelleştirebiliyorsunuz ve bunu her uygulama için ayrı yapılandırabiliyorsunuz. Şu an Photoshop'ta ve Lightroom'da brightness, kontrast gibi farklı ayarları bu teker aracılığıyla tıkır tıkır sonra da scroll wheel ile yapabiliyorsunuz. Bu fare özellikle Excel'de çalışanlar ya da fotoğraf düzenleyenler, video üzerinde çalışanlar için biçilmiş kaftan. Yani ofiste kim kullanacak diye arkadaşlar herkesin üzerine atladığı fare. Yazı işlerinde yazı yazan da bunu istiyor, video kurgusu yapan da bunu istiyor. Çok spesifik farklı tercih olan arkadaşlarımız da var illa oyuncu faresi kullanan ama %90 bu fareyi istiyorlar arkadaşlar. 3S çıktığında da bu oldu, 4 geldiğinde de bu oldu. Yani bu farenin fiyatı ne olursa olsun iş ve üretkenlik için şu an en iyisi kesinlikle Logitech MX Master 4 gönül rahatlığıyla diyebiliyorum. Diğer yandan internetteki kullanıcıların bütün eleştirilerini de bu videoda yine paylaşmak istiyorum. İnsanlar özellikle bu farenin içerisinde dahili bir hafıza olmamasını anlayamıyor. Özellikle uygulama kurma ekranında login yani giriş yapma gibi şeylerin istenmesinden Avrupa Birliği ya da dünya genelinde kullanıcılar rahatsız oluyor. Çünkü ileride acaba yazılıma bir abonelik gelir mi gibi endişeleri var. Ya da login olmak istemiyorlar. Ya da yarın öbür gün eklenti satılır mı, ona da mı para vereceğim, abonelik gibi bir şey çıkarsa gibi şeyler düşünebiliyorlar. Benim anladığım kadarıyla bu uygulamanın çalışma prensibi arka tarafta task olarak açık uygulamayı algılama ve uygulama içerisindeki komutları kontrol etme üzerine kurulu. Çünkü Logiflow falan da var.
Bu fareyi kullanırken yapabildiğiniz birkaç tane şey bu uygulamanın açık olmasını aslında gerektiriyor. Bunlardan bir tanesi iki tane bilgisayar arasında ikisine birden bağladığınızda ve yazılımı kurduğunuzda sürükle ve bırak ile iki ekran arasında sihirli bir şekilde dosya taşıyabilmek arkadaşlar. Logitech'in yaptığı bu tür gelişmeler daha önceki fare modellerinde hayatımıza girdi. Burada devam ediyor. İki ekran arasında, iki farklı bilgisayar arasında imleciniz geçiş yapıyor. Dosya geçiş yapıyor. Copy ve paste yapabiliyorsunuz. Bu zaten müthiş bir üretkenlik faydası sağlayan bir şey. Yani bir masaüstü bilgisayarınız var. Bir tane de toplantıya götürdüğünüz hafif dizüstü bilgisayarınız var. Bunlar arasında veri transferini kolaylaştırıyor. Tabii ki büyük miktar proje verisinden bahsetmiyorum genel olarak. Ufak şeylerden bahsediyorum. Yoksa büyük dosya transferlerinde bir tane NAS kurmak ya da merkezi erişim sağlamak bence daha mantıklı. Ama neyse, konudan çok uzaklaşmak istemiyorum. Bu tür detaylar bu fareyi güzel yapıyor. Bakın yine Umut'a teşekkür ederim. Bulduğu çok güzel bir detayı sizinle paylaşmak istiyorum. 3S'te şuradaki yan teker ki iki tane scroll tekeri, kaydırma tekeri olması çok önemli bir şey. Kapalı. Şuradaki haznenin içerisinde kalıyor. Yeni modelde bunu açık yapmışlar. Baş parmağınız bir engelle karşılaşmadan aşağıdan yukarı harekette ya da yukarıdan aşağı harekette siz bakmadan daha kolay erişebiliyor. Yani bunu daha açık hale getirmişler. Tabi illaki kapalı olsun ben böyle alıştım diyen gitsin 3S'i almaya devam etsin. Çünkü 3S'lerin de fiyatı daha ucuz arkadaşlar. Ve dediğim gibi bunun alıcısı tip A. Eski model tedavülden kalkmıyor. Sadece yeni bir seçenek daha geliyor diye bakıyorum ben buna. O yüzden bazı izleyicilerimiz sorduğu zaman abi eskisi çok iyi, yenisine ne gerek var dediği zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar fabrikada her sene yeni ürünler üretiliyor. Eskiler depolarda satılmaya hatta bazen üretilmeye devam ediyor. Yani yeninin gelmesi eskinin ortadan kalkması anlamına genellikle gelmiyor. Özellikle de MX serisi gibi iş farelerinde. Yine gelelim bir performans konusuna. Buradaki kaydırmadan bahsettim. 125 raporlama polling rate'ten bahsettim. Ama 8000 DPI ile bu farenin DPI'yi çok iyi. Ve 4K ekranlarda kesinlikle çok rahat ve hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta yine deneyim olarak bu sensitivity dediğimiz hassasiyet ve DPI kısmını sorduğum zaman Umut bana dedi ki daha önce %50 ayarladığımda tatmin edici olmuyordu. Şimdi %50 ya da %35 ayarladığım zaman çok tatmin edici sonuç elde ettim. 4K bir ekranda kendisi video kurgu yapıyor. DaVinci Resolve kullanıyor. Mehmet Ali Adobe Premiere ve Final Cut kullanıyor. Kendisi DaVinci Resolve kullanıyor. Diğer arkadaşlar TikTok'un kendi edit mekanizmasına kadar çok farklı yazılımlar kullanıyor. Ben mümkün mertebe ofiste farklı insanların deneyip görüş vermesini tabii ki istiyorum. Bu noktada da uygulamaya özelleştirme seçeneklerinin çok işine yaradığını yine söylüyor arkadaşlarım. Bu haptic feedback'i ve action ring'i daha çok ben özellikle farede görmek istiyorum. Titreşimli bir şekilde hissettiğim, açtığım o radyal menü, yani özellikle oradaki hareket alanında özelleştirme yaptığım zaman uygulamayı tanıyıp her bir uygulamaya özel kısa yollarımı Tutması çok iyi. Keşke bunu bir de hafızaya alabilselerdi dediğim gibi. Hafıza olsaydı bence kullanıcılar o noktada o eleştiriyi de ortadan kaldıracaktı. Ama fiyat artmış durumda. Dahili bir hafıza yok. Bir de tasarımdaki bazı ufak değişiklikler çok ciddi alışkanlıklarından kopmayan kullanıcılar için 3S'in halen daha cazip olmasına sebep olacak. Ama bu fareyi almak için temel sebepler bu işlevlerin yanı sıra ergonomisi arkadaşlar. Fareyi tutarken elimin yapısına bir dikkat edin. Elimin dümdüz değil, elimin hafif eğimli olduğunu göreceksiniz. İzlemediyseniz Logitech'in MX Vertical fare incelemesini de Technopat'ta izleyin. MX Vertical ve 3S'i de inceleyin. Onlarda da ne kadar ergonomik olarak bu karpal tünel gibi bilek hastalıklarına ya da duruşa karşı duruşun, açının, fare ergonomisinin önemli olduğunu zaten çok uzun süreler boyunca anlattım. Bu incelemede baştan sona bir kez daha yinelemeyeyim ama ergonominin kralı bir fare var karşımızda. Dünyanın en iyi faresi olmayı ergonomisiyle de teknolojisiyle de başarıyor. En önemlisi sağlamlık konusu. Parayı veriyorsunuz ama yıllar yılı kullanacağınızı bildiğiniz bir fare. Bazı hesaplı oyuncu fareleri ya da bazı pahalı oyuncu fareleri bile şampiyon, formüla gibi performans veriyor ama kısa süre içerisinde değiştirmeniz gerekiyor. Çok ağır sporcular bilir. Burada ise bir tam iş kamyonetinden, bir tırından bahsediyoruz. Kolay kolay buna bir şey olmuyor. Görünüş olarak çok zarif ama dayanıklılık olarak bu dediğim makinalara benzetiyorum. Yoksa incecik dongle'ıyla Ultrabook'lara, Mac'lere, Huawei'nin bu bilgisayarlarına çok yakışan bir fare. Yine de şunu söylemem lazım. Benim normalde gündelik hayatta kullandığım MX Anywhere gibi ufak seçenekler çantada taşımak için daha iyi arkadaşlar. Arada da sen ne kullanıyorsun derseniz gündelik ofiste MX Anywhere 3 kullanıyorum. 3S'de çıkmasına rağmen. Bir de Logitech'in şu gördüğünüz MX Keys Mini'sini kullanıyorum. Bundan da çok memnunum. Bunlar da çok iyi Bluetooth klavye ve fareler. Özetle Logitech MX4'ü alalım mı? Arkadaşlar bütçeniz varsa işinize yatırım yapmak için alın. Özellikle en üretken ve en verimli personeliniz ya da kendiniz iş yapıyorsanız kendiniz için alabileceğiniz bence en iyi fare. Ancak alışkanlıklarınızı da biliyor olmanız lazım. Şu an kullandığınız fareyi bize yorumlarda paylaşırsanız gelecek videolarda onlarla da karşılaştırmaya da bakış açısı olarak yararlı olacaktır. Şu an kullandığınız fare ve kullanmak istediğiniz fareyi de lütfen paylaşın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.